Şöyle, biz zaten maça başlarken maça başlarken girdiğimiz pankartta zaten temel olarak yazan şey şuydu. Roboski'den Zaho'ya katliamların hesabını gençlik soracak. Esas olarak sloganımız bu yöndeydi. Biz maça başlamadan önce zaten sahanın etrafında polislerin olduğunu fark ettik. Ve onun dışında saha içerisinde gizli çekim yaptıklarını daha sonradan fark ettik zaten. Buna arkadaşlar zaten müdahale etti fakat yine de hiçbir şey olmamış bir şekilde sadece çekim yapıp e, gideceklerini ifade ettiler. Pankarttan sonra ise içeride sürekli tacizler başladı. İşte pankartı bir şekilde almaya çalıştılar. Israrla işte Gazi Osman Paşa ilçe örgütü, örgütünden arkadaşlar pankartı vermeyeceklerini ve neden vermeleri gerektiğini söylemelerine rağmen sürekli elimizde bir savcının hazırladığı bir talimat olduğunu ifade ettiler. Arkadaşlar talimatı görmek istediler fakat herhangi bir şekilde talimat ellerine gelmedi. Daha sonra ise maçı biten takımlar çıkış yapmak istedi. Fakat bu sefer ise beş dakika beklememiz, arkadaşlara beş dakika beklemeleri gerektiklerini söylediler. Ki o arada zaten gözaltı aracının hazırladıklarını fark ettik. Daha sonra yine tartışmalar devam edince bu sefer pankartı yine almaya geldiler. Biz yine savcı talimatını gör, görmek istediğimizi söyleyince bu sefer talimat almaya gittiler. Fakat ona rağmen, o kadar ablukaya rağmen elimize veya ilçe yöneticilerinin eline herhangi bir talimat belgesi gösterilmedi. Yani yapılan gözaltının neye dayandırıldığı veya ne için yapıldığını emniyette dahi öğrenemedik. Mesele biraz şudur ya, hani hırsıza neden hırsızlık yaptığını sormayız ya. Şimdi ortada bir katliam var. Bunun faili olarak kendini görmüyorsan eğer bu katliama müdahale etmen de saçma olur zaten. Temel, temel tartıştığımız nokta da oydu zaten. Hani bize orada niye böyle yaptınız veya bunu yapamazsınız tarzında bir tartışma olsaydı biz zaten onun meşruluk çerçevesinde açıklamasını yapacaktık. Çünkü gençlik olarak orada ifade etmeye çalıştığımız temel şey de oydu. Haksız savaşların karşısında bir bütün olarak gençlik hesap soracak.
Yani hedeflediğimiz aslında e, herkesin futbola o endüstriyelleşmiş halinden çıkıp komünel bir biçimde ulaşabilmesi, yani dostça bir e, futbol, spor yapılabileceğini aslında insanlara gösterebilmek. Aynı zamanda hani gençliğin bu şekilde futbol e, üzerinden örgütlenebilmesi, bir araya gelebilmesi amacımız. Yani burada devlet hem bu katliamı yapmadığını söylerken aynı zamanda bu katliamla alakalı bir pankarda hani bu kadar saldırganca bir tavır gösteriyor ve bunun üzerinden futbol turnuvasını aslında illegalize etmeye çalışıyor. Yani onlar saldırdıkça biz mücadelemize devam edeceğiz zaten. Yani yarın Antalya olur, bugün işte oynanacak farklı bir maç olur. Yani Türkiye'nin ve Kürdistan'ın her yerinde aslında bu saldırılar devam edebilir. Yani bunun karşısında bizim örgütlülüğümüz devam ettiği sürece devlet aslında saldırmaya başlıyor. Yani bu aslında bizim örgütlenebildiğimizin, bize sadece futbol oynayarak bile devlete bir tehdit oluşturabildiğimizi gösteriyor.
Hani topyekün halka saldırıyor. Bu halka açık bir turnuvadır. Hani bunun üzerine zaten halk e, ne turnuvadan geri adım atıyor ne geri çekiliyor. Yani tekrar aynı heyecanla, aynı e, duyarlılıkla gelip oynamaya devam ediyor zaten maçları. Hani ciddi anlamda bir coşkuyla turnuvamız devam ediyor. Geçen sene olduğu gibi finale kadar e, hani finalde de büyük bir coşkuyla turnuvamızı tamamlayacağız. Hani bütün gençlik e, sahalarda faşizme gol atmaya devam ediyor.